Arkadaşlar Brawl Stars tarihinde görüp görebileceğiniz bir karaktere gelebilecek maksimum buff geldi şu anda. Ve Frank oyunun en güçlü karakteri oldu an itibariyle. iki yüz canım var. Bir cana kadar düşüreceğim. Mermisinin hızını hep beraber göreceğiz. Bir canlı bir Frank ne kadar hızlı vurabilir? Şimdi hep beraber şahit olacağız. Zaten doğduğum gibi iki tane Charlie şu anda beni sürekli kozaya alıyor. Sizler de buradan göreceksiniz. seksen beş canım var. Atış yapmıyorum, merak edin çünkü. Lan ne oluyor? Hareket etmem lazım. Bir dakika. Heh. <laughs> Az daha şey gireceğim. altmış dört canım var şu anda. Mermisini ben de merak ediyorum. Maksimum ne kadar hızlanabilir? Abi çok iyi organize çalışıyoruz şu anda. Bir cana doğru düşüyor. Bir candan sonra hızımı göstereceğim size. Ve şu an arkadaşlar bir canlı bir şeyim. Işık hızıyım. Bir dakika. üç mermi de olsun abi. <laughs> Bu ne lan? Oğlum oyunun en güçlü karakteri bu ne? İnanılmaz, dur. Dur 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 dur. Gel gel gel, bak kaç saniyede öldüreceğim. <laughs> Abi hile gibi. Hile hile hile. Tık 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 tık. <laughs> üç mermiyi dolduruyorum bak dur. Bir saniyede tık tık tık. Abi şaka mı bu ya? Oğlum bu hile. Vallahi hile arkadaşlar. Şu ultinin hiper şarja bak abi. Ne yaptınız oğlum oyuna? Arkadaşlar şaka yapmamıştım ben. Gerçekten oyunun en hızlı şu an karakteri. Arkadaşlar heh. Heh. Salyangoz mod. İnanılmaz büyük bir buff olduğu için bu videoda, bu güncellemede bunu göstermek istedim. Arkadaşlar güncelleme geldi. Tabii ki hepimizin merak ettiği o mega kutular ne zaman geliyordu? Bunu isterseniz hızlı bir şekilde size net tarihiyle söylemek istiyorum. Klasik savaş dediğimiz, yani bu sezonumuzun teması olan sistem on iki Temmuz'da oyuna eklenecek. Bu da demek oluyor ki mega kutu etkinlikleri de on iki Temmuz'da gelecek ve on dokuz gün sürecek bu etkinlik. İçinden inanılmaz ödüller tabii ki de bizi bekliyor. Ve şu an için oyun arkadaşlar inanılmaz değişmiş. Şu anda arkadaşlık isteği artık bu şekilde görünüyor. Oyun içindeki ne bileyim isminiz değişmiş derken bana sürekli bir istek geliyor. Arkadaşlık isteğini engelleme de burada açıyor. Takımın isteğini daveti reddediyorum. Ve savaşçılar friend dediğimizde buraya gördüğünüz gibi artık özelleştirilebilir isim gelmiş. Yani burada arkadaşlar birazcık güncellemeden bahsetmek istiyorum. Başta Frank'in o O P halini size gösterdim. Prime gelsin abi. Prime'cim buraya gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun içinde artık mesajlaşmaya girdiğinizde bayağı bir farklı farklı şeyler görebiliyorsunuz. Ee, artık ne bileyim kupa kazanalım gibi, işte çok iyiydi diye demek gibi artık bunları hızlı bir şekilde atabiliyoruz. Dislike atabiliyoruz. Fark etmediğini düşündüğüm, biz de canlı yayında random bir şekilde fark ettik bunu. Savaşçılara girdiğiniz... Dur oğlum giremiyorum. Ortalık çok karışık.
Güncellemenin en büyük olayı şu anda ekranın bize çok karışık gelmesi ama çözeceğiz bunu. Bonnie arkadaşlar gizli bir tane kostüm geldi. Normalde bu kostümün bence gelmemesi gerekiyordu. Çünkü dükkanda görmüyoruz şu an biz bunu. Normal bir şekilde buraya gelmiş. iki bin yedi yüz elli mücevher karşılığında şu anda alınabilir halde. Hatta bu videoya özel sizler like attınız. Ben de bu kostümü alıyorum. Bu videoya güzel bir like de bekliyorum sizlerden. iki bin yedi yüz elli mücevheri verdim ve yeni kostüm Dokungaç Bonnie'yi de alınmış olduk. Şimdi dene, şimdi seç diyelim. Ve arkadaşlar yüz elli bin aboneye de çok çok az kaldı. Yani yüz abone kaldı. Bu videoda sizden ricam abone olun. Şu yüz elli bin abone barajını devirelim. Bakalım iki bin yedi yüz elli destans süper ender bir kostüm ne kadar değermiş mi değmezmiş mi? Bunu da bir göstermek istiyorum. Oyundaki bir bug arkadaşlar bu. Bununla da bitmiyor. Başka bug'lar da var. Birazdan zaten onları da göreceksiniz. Bununla da bitmiyor. Brock'u nasıl bir hale getirmişler? Gelin biraz da bunu yorumlayalım. Arkadaşlar Brock'umuz gördüğünüz gibi gerçekten çirkin ötesi bir şey olmuş. Yani ben asla normal halini kullanmayacağım. Artık bu şekilde takılmayı düşünüyorum. Brock'un sizce tipi nasıl olmuş? Değişmesi hoşunuza gitti mi gitmedi mi? Bunu lütfen yorumlara yazın. Ve gelelim arkadaşlar kapağımızda e, bulunabilecek kadar değerli olan şeye. Brawl Pass indirime girdi. İlk defa gördüm ben böyle bir şey. Daha önceden hiç Brawl Pass'in indirimli haline şahit olmamıştım. Hemen abi savaşçı sezona girdiğimizde burada gördüğünüz gibi Brawl Pass'imiz yüz on dokuz T L'ye düşmüş. iki yüz yetmiş dokuz T L'den inanılmaz bir indirimden bahsediyoruz. Yani, yani bu güncellemede bu Brawl Pass'i kesinlikle ama kesinlikle alın. Çünkü bir daha hiçbir zaman bu kadar ucuza göremezsiniz. Bazı arkadaşlar alamadığını iddia ediyor, göremediğini iddia ediyor. Onlara da şunu söylemek istiyorum. Muhtemelen arkadaşlar sizler zaten Brawl Pass alan kişilersiniz. Supercell Brawl Pass almayanlara özel böyle bir şey yapmış olacak diye düşünüyorum ben. Tabii ki yine birçoğunuzun dikkatini çektiğini düşündüğüm, çok seri şekilde anlatıyorum şu an güncellemeyi bu arada. Öncesinde çünkü bayağı bir inceledim ben, bu videoya hazırlıklı geldim. Bayağı bir gördüğünüz gibi ücretsiz ödüllerimiz gelmiş. Sizler de gelen kutunuzdan bunları toplayabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi yani Serseri Mortis'inden işte Kral Rico'suna kadar birçok karaktere emoji gelmiş. Hemen abi bunlara tıklıyorum. Oyuncu simgeleri.
Şu anda oyuna ekleniyor. Bayağı bir oyuncu simgesi gelmiş. İnanılmaz, bu kadar oyuncu simgesini beklemiyordum gerçekten. Bu ne abi böyle? Of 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 of. İnanılmaz oyuncu simgeleri. Piper özel bir şey gelmiş orada, fark ettim onu. Hatta şöyle baktığımda inanılmaz Bonnie'nin, Moni'nin, Meg'in, of of of, Emz'in. Arkadaşlar birçok karaktere özel şu anda oyuncu simgeleri gelmiş.
Şu anda ben tabii kreatör olduğum için şey yapmayacağım. Ee, ama burada profilimiz falan değiştiğini hemen göstermek istiyorum. Normalde güncellemede buradaki deneyim puanının falan filan kaldırıldığını göstermişlerdi. Ama onu kaldırmamışlar. Yerine sadece hesabınızın kurulum tarihini eklemişler. Benim hesap iki bin on sekizde kurulmuş. Yorumlara yazın bakalım siz kaç yılında oyuna başlamışsınız? Bakalım benden daha eskiniz var mı? Onu da görmek istiyorum. Genel olarak kitlem sene kaçlarda başlamış oyuna, onu da merak edip göreceğiz inşallah diyorum. Ve lobileri bir incelemek istiyorum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi şu anda görüp görebileceğiniz en aktif lobilerden biri. O güncelleme geldiğinde yetmiş kişi vardı aktif.
Çok karışık olmuş abi şu anda, yani kim üç ve üç odasında, kim işte dostluk maçında, ya tabii ki seçebiliyorum ben şu an ama kimler aktif kimler rahatsız etme birazcık karışık görünüyor açıkçası, onu söyleyeyim. Dikkat etmediği bir şey göstermek istiyorum. Öncesinde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi işte bu e, aşamalı ligdeki puanlarınız on binden sonra görünmüyordu. dokuz bin oluyordu, sonra silinip gidiyordu. Şimdi ama artık görebiliyoruz. Hatta dünya birincisi şu anda yirmi dokuz bin puana sahip. Ve şimdi arkadaşlar oyuna gelmiş geçmiş en iyi buff'lar gelerekten metanın alt üst olduğu bir sistemi göstereceğim. Buff gelen, nerf gelen karakterleri hızlı bir şekilde bir inceleyelim. Şok geçireceksiniz. Arkadaşlar bir diğer oyunun en güçlü karakterlerinden biri şu anda Lily. Lily'yi görüyorsunuz. Artık iki mermisi birden var. Normalde tek mermiyle giriyordu. İnanılmaz güçlendi karakter. Anlatmaya gerek yok. Oyunda göreceksiniz zaten. Şu an oyunun metaları tamamen değişti. Frank meta birde, Lily ikinci sırada şu anda. Chester'da üçüncü sırada, Meg de arkasından geliyor. Hemen onları da hızlı bir şekilde gösterelim hatta. Arkadaşlar Chester bildiğiniz gibi daha öncesinde yıldız gücü sayesinde dört mermi birden attığı vuruşu da vardı. Artık bunu yıldız gücüyle değil normal bir şekilde de yapabiliyor. Onun yerine ilk hasarı yüzde iki yüz arttıran bir yıldız gücü eklendi. Şu anda yani yıldız gücü kullanmadan bile gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. dört mermi birden atıyor. Bu da Chester'ı inanılmaz güçlendirdi. Zamanında sarmal yılanın işte Mortis'e normal bir özellik olarak eklenmiş olduğunu düşünün. Aynı mevzu Chester'a da oldu. Yani çok güçlendi. Hemen abi bir sonraki karakterimize geçelim. Onu da bir göstereyim Meg olaraktan. Arkadaşlar aslında Meg'e bir yandan buff gelirken bir yandan da nerf geldi. Yani şu an onu değerlendirmiş olacağız hep birlikte. Meg'in artık kısaldı menzili. Ama onun yerine atışlarındaki mermi sayısı arttı. Hızı arttı. Şu an görüyorsunuz çok net ve hızlı bir şekilde mermi atıyor. Normalde Meg'in mermileri bu kadar fazla değildi. Rakipleri tutturmak zordu. Şu anda bildiğiniz yani zamanında biliyorsunuz ki şey mutasyonlar gelmişti. Ondan Meg'in mermisi bayağı fazlaydı. Şu an aynı mevzu olmuş. Ama menzili kısalmış. Bana göre Meg şu anda eskisinden çok daha güçlü. Onu bir söyleyeyim yani. Bence bu bir buff denilebilir o yüzden. Yine Meg de ilk on O P karakter arasına girmiştir. Hemen geçelim bunu da. Arkadaşlar Surge için bir ufak bug olduğunu söylüyor arkadaşlarımız. Merak ediyorum şu anda. Ben hızlı bir şekilde öldürsünler. İkinci yıldız gücü işe yaramıyor diyorlar. Bakalım yarıyor mu yaramıyor mu? Şimdi bir görmek istiyorum. Bug yoksa sıkıntı yoktur. Yok. Abi inanılmaz. Evet şu an arkadaşlar ikinci yıldız gücü bug'da. Surge yıldız gücü soğuk servisi kullanmama rağmen öldüğünde iki seviye olarak başlamadı. Yine büyük bir bug'ımız söz konusu. Bu da buradan eklenmiş oldu sizlere. Hiç şüphesiz gelmiş geçmiş en büyük güncellemeydi. Ve gördüğünüz gibi oyunun dengeleri alt üst oldu. Ama ben bu işi çok sevdim. Mega kutuların gelmesini dört gözle bekliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.